Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. John Bolton'dan tehditvari mesaj, Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçilirse. Trump döneminde Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Danışmanı olarak görev yapan John Bolton, Türkiye'nin Rusya'ya yakınlığından yakınarak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tekrar seçilmesi durumunda Türkiye'nin NATO üyeliğinin tartışmalı hale geleceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ukrayna ile Rusya arasında izlediği politika, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine ilişkin ortaya koyduğu şartlar, eski Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton'u rahatsız etti. İngiliz gazetesi Daily Telegraph'ta Batı'nın zayıflığı, Putin'i yenilginin pençesinden zafere taşıyabilir başlıklı bir yazı kaleme alan Bolton, makalesinin bir bölümünde, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden seçilmemesi gerektiği imasında bulundu. NATO üyeliği tartışılmalı mesajı. Ukrayna'ya daha fazla yardım yapılması gerektiğini söyleyen, Rusya'nın yaptırımlarla yıpratıldığını ancak Moskova gibi Kiev'in de ekonomik olarak zor durumda olduğunu kaydeden Amerikalı siyasetçi Bolton, konuyu Türkiye'nin savaşta takındığı tavra getirerek Finlandiya ve İsveç çarpıcı bir karar alarak NATO'ya girmek istediler. Fakat Rusya'nın ticari ve askeri partnerleri, ihtiyaç zamanında onları terk etmedi. Buna maalesef Cumhurbaşkanı Erdoğan tekrar seçilirse, 2023'te NATO üyeliği tartışmalı hale gelecek Türkiye'de dahil dedi. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.